<laughs> İşte o gün de böyle olmuştu.
Aa geldi işte. Biz saklansak mı acaba?
İyi geceler Belgin abla.
İyi geceler Memoli.
Şu anda malum kişiler benim sesimi duyabilecekleri bir yerdeler mi acaba? Güzel. Yarın sabah dokuzda gelip onları alacağım, otogara götüreceğim. Hazır olsunlar. İyi geceler.
İyi ama Memoli evladım.
İyi geceler Belgin abla.
Baba biz niye geldik buraya?
Seninle çok güzel bir oyun oynayacağız şimdi. Baban seni çok seviyor. Biliyorsun değil mi oğlum?
Hı hı.
Aslanım benim ya.
Babacığım tut beni, burası çok yüksek.
Tutuyorum. Korkma, tutuyorum. Babam burada oğlum, korkma sen. Hey!
Baba ben korkuyorum.
Aşağıdakiler! Duyuyor musunuz beni?
Yukarıda atlayacak adam.
Hey!
Aa, gördün mü?
Aa,
Aşağıdakiler! Eğer yarım saat içerisinde karımı buraya getirmezseniz bu çocukla birlikte atlarım aşağı. Karımı getirin buraya.
Bence sen bizi boşuna götürüyorsun otobüs garajına kadar.
Boşuna mı?
He. Nasıl olsa ilk durakta inip geri döneceğiz. Merak etme, senin yanında kalmayacağız. Belgin ablanın yanında kalacağız. Sana kalmadık yani.
Teyzeciğim ne olur siz bir şey söyleyin şu kıza.
Ah Memoli oğlum. Bu deli kız en son ne zaman benim sözümü dinledi? Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Efendim Cem.
Baba, dün Luna Park'ta öldürülen kadının kocasını bulduk.
Alın hemen merkeze. Ben bir otogara uğrayacağım, hemen geliyorum ondan sonra.
Yok baba, alamıyoruz ne yazık ki.
Niye? Adam mukavemet mi gösteriyor?
Eh, sayılır baba.
Esra! Karımı getirin bana!
Adam şu anda Karaköy garajının tepesine çıkmış. Hemen karımı getirip beni barıştırmazsanız kendimi aşağı atacağım diyor.
Hayda!
Ne oldu Memoli? Bizim otobüs mü bozulmuş yoksa?
Hayır.
Nerede kaldı karım? Esra'yı istiyorum. Esra'yı istiyorum. Onu buraya getirin. Karımı buraya getirin.
Sakin ol, sakin ol.
Dur, sakın yaklaşmayın.
Dur, Tamam, sakin ol.
Durun dedim. Yoksa atlarız aşağı.
Tamam.
Yaklaşmayın dedim.
Bir şey yapmıyoruz.
Şakam yok.
Tamam kardeşim, tamam.
Yaklaşmayın.
Yapma.
Benim şakam yok.
Adam bir de bize ekstra eziyet olsun diye sabah gitmiş oğlunu okuldan kaçırmış. O da yanında şu anda. Karısı gelmezse oğlunu da atacakmış.
Abicim biz nasıl getireceğiz adamın karısını oraya? Kadın öldürüldü ya dün gece.
Vallahi bilmiyorum baba. Adam fena sıyırmış kafayı, pek laftan anlayacağı benzemiyor. Sen de hemen buraya gelip bir baksan iyi olacak.
Peki tamam, siz adamı oyalayın, ben beş dakika sonra oradayım.
Tamam baba.
Cem bir dakika dur dur dur.
Efendim baba.
Diz tarımıza sakın haber vereyim demeyin. Bari bugün kafamızı dinleyelim, tamam mı?
Tamam baba.
Karımı getirin buraya.
Memoli'nin çok selamı var size.
Yoksa atlarız aşağı. Çabuk olun. Geri çekilin yoksa atlarız. Esra'mı getirin bana.
Yapma. Yapma kardeşim.
Sakin. Tamam. Getireceğiz karını.
Gelsin, özür dileyeceğim ondan.
Karını getireceğiz sana. Sakin ol, tamam.
Sonra evimize gideceğiz.
Tamam tamam.
Bir daha hiç ayrılmayacağız.
Bir delilik yapma, tamam.
Kardeşim Sakin ol lütfen.
sakin ol.
Baba ben çok korkuyorum.
Ne oldu Memoli? Geri mi dönüyoruz?
Hayır, yolda bir yere uğrayacağız önce.
Ee, biz de o zaman bir taksiyle Belgin ablanın evine dönelim o zaman.
Bu arabalar sürekli pırıl pırıl olacak. Birinin üstünde en ufak bir toz gördüğünüzde hemen kapıp bezi iyice silip parlatacaksınız.
Başüstüne abi.
Kolay gelsin.
Vay be, şu arabalara bak. Kim bilir kaç paradır bunun bir tanesi. Ya İlyas abi, dün geceden beri yüzün asıktır. Hiç sevinmiyorsun halimize. Adam kaçarken bize el vermese hala hapisteydik şu anda.
Lan oğlum, biz bu İstanbul'a Ezo'yu bulmaya geldik. Kendimize iş bulup yeni bir düzen kurmaya değil. Tamam, adam bizi hapisten kurtardı. Ama bizim hala tek bir hedefimiz vardır. O da Ezo'yu bulup ağamın emrini yerine getirmektir.
Selam.
Lan oğlum önüne baksana. Sen bizi öldürtmeye mi çalışıyorsun?
Neden hala gelmiyor Esra?
Gelecek, tamam, sakin ol.
Bakın atarım.
Yapma. Tamam, sakin ol.
Esra'yı getirin bana.
Tamam, getireceğiz.
Esra!
Sakin ol, dur.
Dayanacak gücüm kalmadı. Korkma oğlum, annen gelecek.
Allah kahretsin, bir bu eksikti.
Esra!
Sen nereye?
Biz de inip seyredeceğiz.
Ya neyi seyredeceksin, dizimi oynuyor burada. Çabuk bin arabaya, ben gelene kadar da bekle.
Anneme biraz İstanbul'u gösterseydik keşke.
Sana arabaya bin dedim.
Geri çekilin. Geri çekilin, atarım çocuğu. Yaklaşmayın dedim.
Allah'ım yarabbim ya.
Adamın bir annesi kardeşi falan var mıymış, hemen onları öğrenin bana hadi.
Baş üstüne.
Cem, ne kadar yukarıda bu adam?
yirmi dakika filan filan oluyor baba.
Nerede kaldı?
Adamın iş yeri buraya çok yakın. Zaten biz de oradaydık. Telsizi duyar duymaz fırladık geldik.
İtfaiye haber verdiniz mi? Aşağı bir branda gelsinler.
Verdik verdik, yoldalar.
Kendisi atlarsa hiç olmazsa çocuğu kurtaralım.
Eyvallah.
Esra! Esra!
Dur yapma!
Yapma be kardeşim!
Nerede kaldı bu Esra?
Getireceğiz tamam.
Esra Hanım'a haber verildi.
Sakin olun lütfen, getireceğiz.
Onu getirin buraya.
Yapma kardeşim.
Baba, Baba hayır.
Sakin ol.
Atlıyorum aşağı.
Beni baba.
Hayır. Getireceğiz.
Esra!
Sakin ol.
Atma beni
Esra'mı getirin.
Kardeşim be, çocuğa yazık be.
Lütfen.
Esra! Karımı getirin.
Baba biz nasıl söyleyeceğiz bu adama karısının öldürüldüğünü? Bunu bir duyarsa kafadan boşluğa bırakır kendini.
Karımı getirin.
Cem, ben şimdi yukarı çıkıp adamı ikna etmeye çalışacağım. Sen de herkese tembih et, kimse ağzından bir şey kaçırmasın. İtfaiye geldiği zaman hemen şuraya brandayı gersin, tamam mı?
Tamam baba.
En azından katil kocası olmadığını biliyoruz artık. Baksanıza adamın haberi bile yok karısının öldüğünden.
Esra! Şakam yok. Atarım çocuğu.
Vallahi ben haber vermedim baba ya. Kendisi polis telsizinden duyup gelmiş.
Neden gelmiyorsun Esra? Esra'mı getirin bana. Esra! Karımı istiyorum. Karımı getirin.
Ana, Boğaziçi Denizi buradaymış.
Karımı buraya getirin.
Ezo, niye indin arabadan kızım?
Çocuğu da Getirin onu buraya.
Hadi Memoli kızacak şimdi.
İstanbul Boğazı'nı görmek ister misin annem? Belki Kız Kulesi de görünüyordur buradan.
Esra!
Hadi gel içeri gir.
Ya sen gel hadi gel, gezdireyim seni gel.
Esra neden gelmiyor hala?
Yapma Tamam.
Gelecek, yapma.
Beni geçtim. Oğlunu bile sevmiyorsun.
Sakin ol, getir. Söz veriyoruz.
Oğlunu da mı sevmiyorsun?
Dur.
Atlarım. Esra! Ne olur gel artık.
Ya adam rol yapıyorsa?
Esra!
Rol yapsa yalnız çıkardı çatıya. Ne olursa olsun oğlunu almaz yanına.
Çocuğu aşağı.
Hı hı.
Karımı istiyorum.
Şimdi karına haber verdik, gelecek, tamam.
Geliyor karın, tamam.
Son beş dakika. Esra beş dakika içinde burada olmazsa atlıyoruz aşağı.
Beş dakika olmadan gelecek, tamam.
Ben adamın yanına çıkıyorum.
Ben de geliyorum.
Sen nereye?
Ben de seninle gelip sana yardım edeceğim.
Aha evet. Sen de gel tabii. Yukarıda adama dizi ağzıyla saçma sapan şeyler söyle. İyice daralt. Canından bezdir adamı. Adam da bu eziyete daha fazla dayanamayarak atsın kendini aşağıya.
Biliyorsun ki ben çok ünlü bir kişiyim Memoli. Adam karşısında beni görünce kendini önemsenmiş hissedecek. Yani benim onu ikna etme şansım senden daha yüksek.
Doğru. Doğru.
Hı hı.
Tabii baba doğru.
Esra! Neden gelmiyorsun Esra? Atacağım çocuğu aşağı.
Ya Başak.
Heh.
Operasyon çabuk biterse beraber bir çay içelim mi şu köprü altında? He?
Ya bırak Cem ya. Adam atlıyor orada. Sen bana çay diyorsun.
Çay ya. Sanki boğazda rakı içelim dedik. Çay. Salep olur mu? Hava soğuk, düşüyoruz ya biz.
Hmm. Tövbe estağfurullah.
Kardeşim
Bakın sabrım taşıyor artık. Üç dakikanız kaldı. Esra'mı bana getirmeniz için.
Yolda şu anda geliyor.
Tamam tamam bizde. Arkadaşım.
Sakın yaklaşma. Sakın. Atlarız aşağı.
Çocuklar, nedir durum?
Adam tutturdu karımı isterim diye müdürüm.
Sakın yaklaşayım deme. Bak çocukla birlikte atarım aşağı. Yaklaşma dedim sana.
Tamam yaklaşmıyorum. Yaklaşmıyorum, yaklaşmıyorum.
Ya yaklaşma dedim sana.
Sadece birbirimizi daha iyi duyalım diye geldim buraya.
Ben kimseyi duymak istemiyorum. Ben Esra'mı istiyorum. Esra! Ne olur gel artık.
Tamam, sakin ol. Esran geliyor. Ama bak, bir de kimi getirdim sana.
Aa, televizyondaki polis Zeynep abla bu.
Memoli nerede?
Memoli yukarıda müdürüm.
Yaklaşmayın.
Ne? Yukarıda mı? Ne işi var onun yukarıda ya?
Adamı aşağı inmesi için ikna etmeye çıktılar müdürüm. Zeynep Hanım da yanında.
Heh, artık bileğine kelepçeyi takıp adamla birlikte aşağı atlar bizimkisi. Tek işi delilik.
Merhaba Zeynep abla.
Merhaba canım.
Oğlum çok mu ünlü lan bu kadın?
Çok ünlü hem de çok.
Ya yaklaşmayın dedim size.
Yürü. Yürü yavaş yaklaş. Yavaşça yaklaş.
Yaklaşma. Yaklaşma dedim sana. Ah, ah. Allah kahretsin, gözlüğümü düşürdüm sizin yüzünüzden.
Üzülme arkadaşım. Cana geleceğine mala gelsin. Ben sana daha sonra yenisini alırım. Hadi şimdi bırak onu, daha fazla korkup üzülmesin çocuk. Sonra biz seninle erkek erkeğe oturup bir tane büyük açarız. Orada anlatırsın sen bana derdini. Birlikte bir çözüm bulmaya çalışırız.
Evet evet, ben de gelirim sizinle rakı içmeye.
Bak gördün mü? Koskoca süperstar Zeynep Hanım da lütfetti geldi buraya. Sırf sana yardım etmek için.
Müdür bey merhaba.
Hoppala. Senin ne işin var burada kızım?
Memoli annemle beni sabah otobüs garajına bırakacaktı. Son anda telefon geldi, bir vukuat varmış diye. Biz de mecburen buraya geldik. Size annemi tanıştırayım. Anne bak, bu Memoli'nin müdürü.
Esra!
Çok memnun oldum efendim, hoş geldiniz.
Yok, biz birazdan gidiyoruz köye.
Anladım.
Esra! Esra! Ben kimseyle dertleşmek istemiyorum. Ben sadece Esra...